Tamam. Hadi arkadaşlar, hadi. Şu şapkamı getir, şapkamı. Tamam, emniyete geçin. Tamam. Tamam.
Gözaltına almışlar.
Gözaltı.
Tamam, şikayetçi olacağız. Tabii ki şikayetçi olacağız. Biliyorum, biliyorum.
Anne gördüm, Elif
Şimdi Yayıncılar Birliği Başkanı sahibi. Al.
Tamam, üç yüz on sekizden belirtmiş olduğum konuyla ilgili olarak yetmiş sekiz Ankara, düzeltiyorum, otuz dört Ankara Giresun.
on yedi Aralık'ta bizim UNESCO'ya dahil edilişimizin de yıl dönümüydü. Biz o güne özel hem e, kütüphanemizin açılışını hem de kitap fuarının, Safranbolu'da ilk e, kitap fuarının açılışını yapmıştık. Ki o zaman hepiniz de e, açılışta vardınız. E, biz e, Kaymakam Bey'le Safranbolu'nun bürokratları, sivil toplum örgütleriyle hep birlikte çok güzel de bir açılış yaptık. Fuarımızı gezdik. O gün hiçbirimizin böyle bir şey dikkatini çekmemişti. Biliyorsunuz söz konusu olan Selahattin Demirtaş'ın kitaplarının bir standta olması. Ee, o gün hiçbirimizin dikkatini çekmedi. Ben ertesi günü de geldim. Öyle bir e, dikkatimi çeken bir şey olmamıştı. Bugün e, ülkü ocaklarına dahil olan arkadaşlar, ülkü ocaklarındaki arkadaşlar bu e, kitabın buradaki varlığından rahatsız olarak buraya bir baskın yapmışlar. E, maalesef bir arbede yaşandı burada. Yani kitap fuarında yaşanmaması gereken bir şeydi. Hiç yakışmadı tabii ki. Ben herkesi sağduyuya davet ediyorum. Yani hiçbir şeyi böyle kaba kuvvetle halletmememiz gerektiğini düşünüyorum ki arkadaşlar bu arada Selahattin Demirtaş'ın kitaplarını atarken Atatürk'le ilgili kitapları da yerlere attılar. Ee, ve biz bu şeyi fark ettikten sonra, bu rahatsızlığı fark ettikten sonra, kitapların burada olduğunu fark ettikten sonra yayın eviyle konuşup bu kitapları kaldırmalarını istedik. Ee, hassas olunan bir noktada. Ee, ki şunu da antiparantez söylemek istiyorum. Devletin izniyle bastırılmış kitaplar bunlar ama biz bu konuda yine de hassasiyeti göz önünde bulundurarak e, kitapları kaldırttırdık. Yani bunun yolu bu değildir arkadaşlar. Buraya gelip bir arbede çıkararak bunu e, bu şekilde burada çocuklarımız da olabilirdi ya da kalabalık bir ortam olabilirdi. Gerek var mı böyle şeylere? E, o yüzden ben e, herkesi sağduyuya davet ediyorum. Bizim de çok üzüldüğümüz bir konu oldu. Ben böyle şeyler yaşanmış, yaşanmasını istemezdim. Çok iyi niyetle ve biz çok da e, heyecanla açtık e, hem kütüphanemizi hem kitap fuarını ki birçok vatandaşımızın da memnuniyetini ben günlerdir alıyorum. Bunun devamının getirilmesi gerektiğini, Safranbolu ve bu tür kültürel etkinliklerin çok yakıştığını hepimiz biliyoruz. Ama bu sevimsiz olay e, maalesef hepimizi çok üzdü. Ben e, tekrarlıyorum. Lütfen sağduyulu olalım. Hiçbir şeyi biz e, kaba kuvvetle halledemeyiz. Arbedeye e, karışan, ülkü ocaklarından olduğunu bildiğimiz arkadaşları polis arkadaşlar e, karakola götürdüler. Aynı zamanda yayın evi sahibi de e, darp raporu alacakmış sanırım. O da darp edilmiş maalesef. Üzücü. Safranbolu'nun adının bu tür şeylere karışması gerçekten bizi üzüyor. Burada hiçbir kötü niyet yoktur. Bunu altını çizerek söylüyorum. Ee, biz fark etseydik daha önceden de bu konudaki hassasiyeti göz önünde bulundurarak zaten müdahale ederdik. Burada hiç kimse de bizim milliyetçiliğimizi de sorgulamasın lütfen.
Bir şikayet üzerine burada Selahattin Demirtaş'ın yasaklı kitabı satıldığına dair geldiler, araştırdılar. Herhangi öyle bir şey rastlamadılar. Mevcut yani devletin izin verdiği e, tüm sitelerde, internette veya kitapçılarda satılan kitaplar malum vardı. Daha sonra kim olduğunu bilmiyorum. Bir grup geldi. Ee, önce birkaç kişi geldi. Daha sonra arkasından yedi sekiz kişi. İşte gördüğünüz gibi buraları darmadağın ettiler. Arkadaşlarımızı darp ettiler.
Hem hakaret ettiler hem şantaj yaptılar. İşte beş dakika sonra kaldırmazsanız gereğini yaparız vesaire. E, gerekli herhalde şeyler, işlemler yapılacaktır. Çünkü işte gördüğünüz gibi yani Atatürk'ün kitabını atıyor ya, Atatürk'ün kitabını atıyor. Yani buna nasıl bir memleket sevdası var, nasıl bir şey sevdası var. Yani bir sürü burada dini, ilmi kitaplar var. Bunları yer atıyor. Yani bunun anlamını çözmekte zorlanıyorum açıkçası.